Boracığım ne yiyorsun sen?
Makarna.
Oo, nasıl makarna?
Makarna.
Çubuklu makarna, uzun makarna, öyle mi? Yanında ne içiyorsun peki?
Vişne suyu.
Vişne mi o?
Nar, nar.
Nar suyu, evet. Lezzetli mi? Şu makarnayı bir iyi bakalım, bir güzel bir çekim yapalım. Nasıl yiyorsun bakayım? Aç ağzını kocaman. Aferin oğluma. Harikasın. Video çekiyorum biliyor musun? Bir şey söylemek ister misin? <laughs> Ne söyleyeceksin? Lezzetli olmuş demek istiyorsun herhalde. Okey. Kapatıyorum videoyu. Başka bir şeyden el sallamak ister misin?